Kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği. Akşama fincan böreği, Kerim yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Emzikle kandırın onu.
Dur dur abisi. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği.
Kayıkçı, kayıkçının küreği,
Akşama fincan böreği, Kerim yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Tıpış tıpış yürüsün. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği.
kayıkçının küreği, pır pır eder küreği.
Akşama fincan böreği, Kerim yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün.
Kerim yesin büyüsün, tıpış yürüsün.
Arkadaşlar Kerim mama içmediği için ben de A V M'den girdiğim marketten hemen bir tane muz puding aldım. Onu yediriyorum ama onu da yemiyor. Sevmedin mi Kerimcim bunu? Sen neden mamanı içmiyorsun anneciğim? Bak mamanı içsen bunlara bile gerek yok. Tamam anneciğim. Tamam şarkı söyleyelim. Cesur ona şarkı söyleyelim. Şak şak yap bakalım ona.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği.
Uykun mu geldi?
Akşama fincan böreği, Kerim yesin büyüsün.
Emzikle onu kandırsana Cesur. Emzikle kandır, ağzını açsın. Ağzını acıtmayayım onu. Tamam. Evet biz böyle Kerim'i kandırıyoruz emzikle. Tamam annem. Tamam anneciğim. Tamam bebeğim. Ama anneciğim yemiyorsun.
Kerim.
Yemiyorsun. Açsın, acıktın. Mamanı yemen lazım Kerim.
Açmıyor. Kelepçeledi artık.
Evet. Kerim tam hadi fış fış kayıkçı söyleyelim.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, pır pır eder yüreği, akşama fincan
Akşama fincan böreği, Kerim yesin büyüsün, tıpış yürüsün.
tıpış tıpış yürüsün. C. C. Tamam yeme yeme. Yediremiyoruz sana burada. Bunu sevmedi sanırsam. Tamam tamam yeme anneciğim. Mama da içmiyorsun. Bugün hiçbir şey yemiyorsun.
Aa, bunlar çanak tutuyor. Baba
Tamam tamam yemiyoruz yemiyoruz. Tamam al emziğini al bakalım. Ağzını silelim. Tamam yeme anneciğim yeme.
Uykusu var uykusu.
Uykusu var. Uyusun en, en azından. Uyandıktan sonra.
Arkadaşlar yaklar bunlar.
Tamam uyu sen anneciğim. Uyandıktan sonra vereyim sana. Ama açsın bebeğim. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam hadi kapatıyoruz. Hadi kapatıyoruz hadi. Tamam anneciğim yeter. Hadi uyu sen kendine.